Bayanlar baylar sevgili dostlar, kanalın bir klasiği haline gelen doğum günü kitap alışveriş videosuna hepiniz hoş geldiniz. E, beni eski kanaldan bu yana takip edenler bilirler ki ben doğum günümde kendime e, kitaplar almayı seven birisiyim ve e, bu konuda genellikle tercihimi de her zaman e, seri kitaplardan yana kullanırım ve bugün her yıl olduğu gibi yine kendime doğum günümde aldığım bir seri inceleyeceğiz ve serinin kitapları hakkında sizlerle birlikte sohbet edeceğiz. E, bu seride benim uzun zamandır almayı ve okumayı planladığım bir seriydi. Hatta şöyle ki e, sırf bu yüzden serinin e, dizisi olan Game of Thrones'u yayınlandığı dönemde izlememiştim. E, ilk başta benim diziyi izlememe sebebim e, dizinin tamamlanmasını beklemekti ama sonrasında öğrendim ki dizi bir kitap uyarlamasıymış. Ben de o yüzden seriyi elime geçinceye kadar diziyi izlememeye karar verdim. E, diziye dair bildiğim tek şey yayınlandığı dönemde final sezonu izleyici tarafından çok beğenilmemiş ve sırf bu yüzden e, ne derece doğru bilmiyorum ama serinin hayranları tarafından e, bir imza kampanyası düzenlenmiş ve e, final sezonunun e, final bölümünün tekrar yazılıp tekrar çekilmesi yönünde bir imza kampanyası düzenlemişler. Yani o bilginin doğruluğunu çok araştırmadım ama e, bu durum benim e, diziye olan merakımı daha çok arttırmıştı. Çünkü yani bu kadar nefret ettirecek ne olmuş olabilir diye e, o dönem düşünmüştüm. E, ama dediğim gibi e, kitap elimde olmadığı için izlemek istemedim. E, artık kitabı aldığıma göre e, bu engelin kalktığını söyleyebiliriz. E, bu arada e, dizi kitaba ne kadar bağlı onu da bilmiyorum. E, o konuda da bana spoiler vermezseniz sevinirim. Bunu kendim deneyimlemem benim açımdan daha iyi olur. E, kitaba dair de bildiğim tek şey e, kitapların sıralaması. Onu da videoyu çekmeden önce öncesinde mini bir araştırma yapmıştım. E, onun dışında kitapların içeriğini de bilmiyorum. Yani bildiğim tek şey dizinin dokuz sezon olduğu, kitabın da dokuz kitaptan oluştuğu. E, bu bir tesadüf mü yoksa e, dizi bir yere kadar e, kitaba sadık mı kaldı? Bunu izledikten ve okuduktan sonra keşfedeceğimi düşünüyorum. E, şimdi isterseniz hızlıca incelemesine geçelim ama incelemeye geçmeden önce e, son videomuzdaki kitabın e, çekilişinin devam ettiğini söyleyebilirim. E, çekilişin detayları için o videoya göz atarsanız sevinirim. Çünkü burada uzun uzun anlatmak çok da hoş olmaz ama e, devam eden bir kitap çekilişi olduğunu hatırlatmam yeterli bence. E, o yüzden bunu bu kadar e, uzatmadan hızlıca incelemeye geçeceğim. E, o kitapları incelemeden önce e, öncesinde göstereceğim iki kitap var. Biri bir kimya meselesi. E, bu kitabı Instagram'da gözlerken e, bir dizisinin çıkacağını ya da filmi miydi? Filminin çıkacağını gördüm ve e, dizi veya film artık her neyse e, yayınlandığı esnada sizlere yorum videosunu çekerim diye satın aldım. Gelirken tek gelmesin diye e, King koleksiyonuma Kemik Torbası ismindeki e, kitabı da eklemek istedim ve e, bu kitabı da satın aldım.
Şimdilik kendisinin şurada bir rafı var ama yakın zamanda bir kitaplığın komple King kitaplarıyla dolu olacağını düşünüyorum ama bu tam olarak ne zaman olur bunu şimdilik bilmiyorum. E, ama e, göreceğimiz zamanında çok da uzun bir tarih olmadığından eminim. Gelelim Game of Thrones'umuza. E, kendisinin şöyle bir kutusu var ve e, kutunun kapak tasarımı gerçekten çok iyi. Sadece biraz dosta korku düşmana güven veriyor. İnce biraz ama yani ne derler, ucuz etin suyu kara olur. E, birazcık ince olması o yüzden normal. E, şu dönemde e, uygun aldığımızda şükredelim. Ve bunu bir Epsilon yayın evinin yapması beni şaşırttı. You konusunda kendilerine mimliyim ama bu konuda beni şaşırttıklarını söyleyeyim. En azından bunun P R'ını iyi yapmışlar. Şöyle güzel bir kutusu var. Ee, Ay Günlükleri serisinde ben bundan bahsediyordum. Bu tarz e, kutu tasarımlarını ben daha çok seviyorum. Yani gözümü biraz daha çok doyuruyor bunlar. O yüzden benim gibi düşünen kesimin azımsanamayacak kadar çok olduğunu düşünüyorum. Yani bu tarz şeyler bence daha hoş duruyor. E, bu arada kutuya da biraz zor sığıyor. İşte belirli teknikler geliştirmeniz lazım. E, şimdi gelelim serinin ilk kitabıyla incelemeye başlama kısmımıza. İlk kitabımız Taht Oyunları. Bu arada Taht Oyunları tek isme sahip olan serideki tek kitap. E, bunun ne, de, ne demek olduğunu ilerleyen dakikalarda daha iyi anlarsınız. Seri ilk kitaptan böyle çok kalın duruyor ve göz, göz korkutan bir şey var burada. Biraz şiveye kaydık. Korkutan dedik ama ne demek istediğimi anladınız. E, ilk kitaptan kalın bir tercihin olması tuhaf olmuş ama e, kitabın siyah bir tasarımla başlaması da çok asil olmuş bence. E, ben bu renk tonunu gerçekten çok beğendim. Şöyle merak edenler için arkasında göstereyim. Siyah dedim ama birazcık da belirli açılardan şu kısım, logonun olduğu kısım sanki mora kayıyor gibi. O yüzden tam emin olamadım. Şu anda havada karanlık ya, o yüzden kestirmem biraz zor. Şimdi ne demek istediğimi daha iyi anlayacağınız kısma geldik. Ee, ikinci kitabımız Kralların e, Çarpışması bir. Yani bahsettiğim olay bu. Şimdi Kralların Çarpışması bir diye bir kitabımız var. Sonrasında iki diye bir kitabımız gelecek. Kralların Çarpışması iki. Bu da biraz yeşil mi deniyordu bu renk tonuna? Benim ana sınıfı <laughs> terk olunca bu renk konusunda çok bir bilgim yok. İlgim de yok. O yüzden bilmiyor olabilirim yani. Ana sınıfı biraz işin bahanesi. Ee, Kılıçların Fırtınası bir kitabımız var. Benim gibi mor severler kendini burada belli etsin. Mor da bu seriye gerçekten çok yakışmış. Bu arada böyle ciddiyeti olan serilerin ben sade kapak seçmesini daha doğru buluyorum. Siz de bu konudaki düşüncelerinizi belirtin. Ee, Kılıçların Fırtınası iki var.
Bu arada şunu da söyleyeyim. Ee, ben serinin araştırmasını yaparken, sıralamayla ilgili araştırma yaparken bir kişi seriye daha iyi vakıf olabilmemiz için iki kitabı daha almamızı söyledi. Şöyle kargaların ziyafetini gösterirken anlatmaya devam edeyim. Olay şu, mesela bu e, krallıklarda yaşayan halkın nasıl bir koşulda yaşadığını, coğrafi hayatlarını ve işte belirli olayları daha iyi çözümseyebilmek adına e, o kitapları da okumanın iyi olabileceğini söylüyor. Yani hani e, kitaplara bağlı kalmadan okursanız anlarsınız ama olaya Fransız kalmanızı engeller diyor o kitaplar için. Bunun ne derece doğru olduğunu bir araştırmasını yapacağım. Gerçekten öyleyse o kitapları da e, seriye ekleyerek e, video e, incelemesini o şekilde yapacağım. Bunun da bilgisini geçeyim. Kargaların Ziyafeti iki kitabımız var. Bu arada kitaplar hakkında çok bir şey söyleyemiyorum. Çünkü seriye dair bilgim sıfır. O yüzden yanlış bir şey söyleyip e, okları <laughs> yok yere üstüme çekmek istemiyorum. Sadece göstereceğiz o yüzden. Ejderhaların Dansı kısım bir kitabımız var. Yani kapak renkleri gerçekten çok güzel. Kameradan nasıl görünüyor hiç bilmiyorum. Ama buradan görünüşü gerçekten efsane. Ve son kitabımız olan Ejderhaların Dansı iki kitabımız var. Bu da açık renk bir kapak tasarımına sahip. Yani açık mavi mi deniyor? Evet. Kendisi için açık mavi diyebiliriz. E, bu kitapla birlikte incelememizin sonuna geldik. E, dediğim gibi bu serilerin yanında almamız gereken iki tane daha kitap vardı. Bir tanesi böyle e, başını hatırlamıyorum ama sonunda ansiklopedi vardı. İşte orada da e, bu kitaplarda yaşayan kültür halklarının e, coğrafi yaşam koşullarından ve ne gibi süreçlerden geçtiğinden falan bahsediyordu. E, yani adamın dediğine göre onları almazsanız bir şey kaybetmezsiniz ama hani mesela e, seride işte bir halktan bahsediyor. O halkı daha iyi tanımak açısından o kitapların size fayda sağlayacağını söylüyor. İşte bu bilginin doğruluğuna da tek bir kişinin e, videosuna bakarak emin olmak istemiyorum. Eğer gerçekten öyleyse e, birkaç videodan bakarak teyit ederim. Öyleyse e, serinin incelemesini yaparken onları da e, seriye ilave ederek böyle güzel bir tonu yakaladığımız e, güzel bir inceleme yaparım bu seri için. E, bu seri hakkında ve benim hakkındaki düşüncelerinizi yorum olarak belirtmeyi unutmayın. E, umarım e, videodan keyif almış ve videoyu keyif alarak izlemişsinizdir. E, beğendiğiniz takdirde beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve e, yorum ve görüşlerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. E, beni ve kanalımı ilk kez görüyorsanız ve içeriğim hoşunuza gittiyse abone olarak ve bir kişiye daha ulaşmamda hız kazanmam için e, bu videoyu bir arkadaşınıza daha göndererek e, kanalıma destek olabilirsiniz. E, farklı videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Sizleri seviyorum.